Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Bugün sabah sabah balkonumda çekmedim arkadaşlar videoyu. Bugün evimin içerisinde çektim. Şöyle yılbaşı çiçeğimizi balkondan getirdik. Bugün ben balkon düzenlemesine geçtim ve şurada hemen dolabımın, o erzak dolabımın üzerinde balkonda yılbaşı çiçeklerim vardı. Ve bir üzücü bir olayla karşılaştık. Gördüğünüz gibi yılbaşı çiçeğimiz kök çürümesi yapmış. Hatta ben yerdeki işlerimle uğraşırken ben bu güzelliği görmedim. Yere birkaç tane böyle parçacıklar düşmüş. Ondan fark ettim. Evet, birazcık galiba prensesimizin ilgisi eksik olmuş ve onu da bize küsmüş. Onu da bize göstermiş. Evet arkadaşlar, yılbaşı çiçeği kök çürümesi neden yapar? Eğer yanlış gübre ya da yanlış kürler vermediysek, toprağında da herhangi bir toprak zehirlenmesi ya da toprakta herhangi bir vitamin eksikliği yoksa bilin ki ne suyunu fazla kaçırmışız. Yaz aylarında ben sık sık sulama yapıyorum. Osmaniye çok sıcak bir memleket. Akdeniz iklimi olduğu için arkadaşlar bizim prenseslerimize ben balkon çiçeklerime birazcık suyu fazla veriyorum. Çünkü bir gün durunca bir gün gün aşırı sulamam gerekiyor. Ve bu prenseslerimizin de suyunu birazcık fazla kaçırmış olduk. Yani hatayı kendimde buldum. Çünkü bu prensesimizle buradaki yılbaşı çiçeğimiz aynı, ikisi de ve hatta şurada üçü de aynı yerde duruyorlar. Bunlara kök çürümesi olmadığı da buna neden oldu dersek bunun drenaj delikleri kapanmış. Drenaj deliklerini kontrol etmemiz gerekiyor saksılarımızın. Ve aynı sulamasını yaptım. Aynı gün suladım. Hiçbirini birbirinden eksik etmedim. Ama demek ki bu prensesimin drenaj delikleri kapalı olduğu için kök çürümesi olmuş arkadaşlar. Bunu bazı arkadaşlardan ben soru olaraktan alıyorum. Gördüğünüz gibi bayağı da kök çürümesi olmuş. Şöyle göstereyim. Evet, çok soru alıyorum arkadaşlar. Tabii bu bizim başımıza gelmiyor mu? Geliyor. Gördüğünüz gibi bizlerin de başlarına geliyor ama nasıl kurtarabiliriz? Gördüğünüz gibi benim geç haberim olduğu için bayağı bir suyu çekilmiş. Ama bu kök çürümesi yeni olduğu zamanlar eğer farkına varırsak kurtarma şansımız var. Daha önce buradaki prensesimiz de aynı duruma gelmişti. Ben hemen üzerindeki o fazla çelikleri kopardım ve dip kısmına da dikmiştim. Hatta dip kısmında da şöyle tutmuş arkadaşlar. Şöyle daha yakından göstereyim.
Evet, bunlar benim bir iki tane kök çürümesi olduğu için onları hemen kopardım. Küçük küçük kopardım böyle. Çelikler halinde diktim ve yeniden dip kısmında tutmuş ve kendisi de suyunu da biraz kıstıktan sonra ve drenaj deliklerinde kontrol ettim. Kendisinde böyle iyileşmeye başladı arkadaşlar. Şurada bir tanesi tutmamış sadece. Etrafına, saksının boş kenarlarına ve drenaj deliklerini kontrol ettikten sonra oralara diktim, dikimini yaptım. Evet, şuradaki yılbaşı çiçeğimiz de böyle. Yine ben tıpkı bu yine bu yılbaşı çiçeğimizden aldım. Bunlar aynı cins, ikisi, bu farklı. Evet, buraya diktim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane çelik kurtarmış oldum. Siz de hangi çiçeğiniz olursa olsun bir saksı yapmayın arkadaşlar. En azından gördüğünüz gibi geç haberiniz oldu ya da bir yerdesiniz, tatildesiniz ya da benim gibi ihmal ettiniz. Yüksek bir yerde olduğu için, hemen gözünün önünde olmadığı için bu prensesler böyle kök çürümesi yapabiliyor. Ve en azından birkaç saksı ya da bir iki saksı yapın ki gördüğünüz gibi en azından kurtarma şansınız olsun. O çiçeğiniz tamamen kaybolmasın. Şimdi benim burada ne kadar kurtarabilirim ona bakacağım. Gördüğünüz gibi tamamen kurumuş ama şunlardan ben şansımı deneyeceğim. Çünkü yılbaşı çiçekleri kaktüsgillerden arkadaşlar, sukulent ve kaktüsgillerden olduğu için bunlardan kurtarma şansım olabilir. O yüzden şansımı deneyeceğim. Suyu belki tamamen çekilmemiştir. Şurada hemen şunu şuraya alayım. Evet, şuradan keseyim. Şöyle parçacıklar haline getireyim. Ne kadar sağlam kalırsa. Aslında bugün sabah erkenden size yayınlayacak videom vardı. Emeğim. <laughs> Vallahi ne yalan söyleyeyim, şöyle bir galerimi temizleyeyim derken videomu silmişim arkadaşlar. Derken dedim ki hadi balkonda bir video çekeyim. Video çekeyim, sağa sola toparlayayım derken ben bir de baktım ki bu prensesimiz böyle olmuş. Bize de bir video oldu ama yani böyle olmasaydı daha iyiydi. Ama yapacak bir şey yok. Olmuşlar ölmüş, artık çare yok. Kök tamamen çürümüş ve etrafında çok az da olsa yaşam <laughs> belirtisi var.
Bunları şansımı deneyeceğim. Sanki şunlar birazcık canlı. Evet, bu canlı arkadaşlar ama şöyle bir bakalım. Ben böyle paskalya çiçeği olsun, yılbaşı çiçeği olsun arkadaşlar, hemen kesiyorum. Böyle bir şey gördüğüm zaman hemen şansımı deniyorum. Başka saksıların, başka çiçeklerin dip kısımlarına da bazen böyle hemen bir iliştiriyorum, oralara dikiyorum. O zaman da kurtarma şansımız oluyor. Buradaki prensesimiz kurumamış ama bunun da neredeyse suyu çekilmiş. Çünkü aynı saksı içerisindeler. Aynı sorun var. Ben bunları, buradaki çiçeğimiz gayet de şöyle bir dalı kurumuş. Gayet de iyi diyeceğim ama iyi değil. Şöyle bakayım. Bunları da alacağım. Ama üzerindeki şöyle şu yükten alalım en azından. Şu yükü kurtaralım. Şöyle alayım. Belki yeniden köklerini canlandırır. Tamamen kökünden çekmeyeceğim. Çiçeğiniz hangi çiçeğiniz olursa olsun arkadaşlar, eğer solmuşsa, buruşmuşsa o çiçeğinizin üzerinden bu fazlalıkları alın ki, hem de bu yöntemi göstermiş olayım size. Bu fazlalıkları alın ki çiçeğiniz yeniden kök çalışması yapsın. Köklerini güçlendirsin ve yeni yeniden size harika da güzel tekrardan çiçeğiniz olsun. Tamamen kökten kaybetmemiş olursunuz. Ben şuradakini de alacağım hemen. Evet. Bu kısmı, evet, şunu da alayım. Bunları yeniden dikeceğim arkadaşlar. Evet, şu kısmı biraz daha sağlam ve canlı. Evet, burayı bıraktım. İnşallah eğer iyileşirse size de tekrardan çiçeğimin iyileşmiş durumunu size göstereceğim. Ve bunun boş kısmına ben bunun drenaj deliklerini takip ettim. Arkadaşlar yeniden bir şişle, kebap şişimizle yeniden açtık. Şöyle bir Saksımızı tekrar doldurmaya çalışalım. Şöyle. Toprağımız kaliteli topraktı arkadaşlar. Orman toprağıydı. Orman toprağını ben bütün çiçeklerime kullanıyorum. Biraz da çok az da bahçe toprağı kullanıyorum. O yüzden çiçeklerim benim çok seviyorlar. Yani eğer şansınız imkanınız varsa yaz aylarındayız. Pikniğe giderseniz bence boş dönmeyin. <laughs> Oradan az da olsa bir poşet de olsa toprak getirin bence. Çiçeğiniz çok sevecektir. Bunu çiçek sever dostlarım zaten bilir. Hangi toprağın nasıl kaliteli, nasıl güzel olduğunu. Ama yeni hobi edinmiş arkadaşlar için söylüyorum arkadaşlar. Evet. Şimdilik çiçeğimiz böyle. Ben bu geri kalanında şurada saksım var. Hemen onun dip kısımlarına dikeceğim. Evet, şu anda sulamasını yapmayacağım. Toprak zaten nemli bir toprak. Zaten başına ne geldiyse fazla sudan geldi. O yüzden sulamasını yapmayacağım arkadaşlar. Şunu hemen böyle kenara iliştirelim. Şöyle kenara, orta yere diğer prenseslerimizi alalım. Gördüğünüz gibi saksı tamamen boş bu tarafları. Ben bunları da şöyle hafiften köklerine zarar vermeden toprağımızı kabartalım. Evet. Evet, bunlardan da buraya dikelim. Bu toprak da nemli. Bunu da ben sulamayacağım. Çünkü kaktüsgilleri hemen sulamanız doğru değil. Birazcık olsun. Su ihtiyacı olsun. Ya da hemen diktiğiniz toprak eğer nemliyse kesinlikle sulamasını yapmayın. Birkaç gün dursun. Ondan sonra sulamasını yapın. Evet, şöyle gelişi güzel. Artık ne kurtarabilirsek, tamamen kaybetmektense en azından hiçbir şey yapmamaktansa şöyle bir şeyler yapabilirsiniz. Ben gördüğünüz gibi az önce şurada gösterdiğim yılbaşı çiçeklerini, buradaki prensesimize de kök çürümesi olmuştu. Kopardım ve tekrardan dip kısmına minik minik çelikler haline getirdim. Tekrardan dikimini yaptım. Gördüğünüz gibi gayet de güzel tutmuşlar. Çok da güzel olmuşlar. Bunu siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. En azından çiçeğiniz gözünüzün önünde göz göre göre kaybetmemiş olursunuz. Şöyle canlılarından kurtarabilirim diye gözümle kestirdiklerimi tekrardan dikimini yapıyorum. Şansımızı deneyeceğiz. Rabbim izniyle inşallah kuru dala can veren Rabbim belki de bunlara da can verecektir. Denemekle bir şey kaybetmeyiz.
Evet. Tamam, bu da oldu. Evet arkadaşlar, yılbaşı çiçeğimizi bu aralar böyle bakımını yaptık. Dediğimiz gibi bizim ihmalimiz tamamen suyunu fazla verdik ve drenaj delikleri aslında suyu fazla değildi. Çünkü Osmaniye sıcaklarını bilen bilir. Akdeniz iklimi arkadaşlar çok sıcak. Şu anda bile sabahın saat 7'si. Ben şu anda video çekiyorum. Hatta hiç fazla yerinden kıpırdamadığım halde olduğu gibi ter döküyorum. Çok sıcak. Hele de bugünlerde baya baya sıcak olacak galiba. Artık yaz sıcaklarına geldik. Evet arkadaşlar, fazla uzatmayayım. Sizin de o değerli vaktinizi almayayım. Gördüğünüz gibi bakımını yaptık. Yılbaşı çiçekleri bir de şöyle soru alıyorum. Çok soru aldığım için bunları yaptım. Bize de böyle denk gelebiliyor arkadaşlar. Tomurcuk neden döker yılbaşı çiçeği diye hemen onu da söyleyeyim. O bilgiyi de sizinle paylaşayım. Tomurcuk eğer yer değiştirirse yılbaşı çiçeğiniz strese girer ve tomurcuklarını döker arkadaşlar. Yani bu prensesler bizler gibi insanlar, tıpkı insanlar gibi strese girebiliyorlar. Mesela seradan aldık geldik evimize, tomurcuklarını döker. Genelde tomurcukluyken alıp geliyor, çiçekliyken alıp geliyor. Çiçeğini ve tomurcuğunu döker arkadaşlar. O yüzden yani çiçeğinizi kurutmadığınıza şükredin. Nasip olur da olursa gelecek yıla tekrardan size güzel güzel tomurcuklar verecek. Çünkü durduğu ortama alışmış olacaklar. Ve prenseslerimiz de mutlu mutlu çiçek açacaklar. Evet, sağlıkla sıhhatle kalan en güzel terapi çiçek terapisi. Zil butonunu açarsanız bütün yeni yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz olarak abone olup dediğim gibi zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Instagram hesabımdan da müzik eşliğinde çok güzel eğlenceli sayfamız var. Oraya da sizi davet ediyorum arkadaşlar. Sağlıkla sıhhatle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın, hep çiçekli kalın inşallah. Kendinize iyi bakın.